Yoğun çaba sarf etti ve ne yazık ki üzücü haber geldi. Bursa'daki selde kaybolan Derya Bilen'in cansız bedenine ulaşıldı. Şimdi muhabirimiz de bu sıcak gelişmeye ilişkin Ferhat Özkaner tüm detayları bize aktarmak üzere telefon attığımızda.
Evet, sizin de söylediğiniz gibi arama kurtarma çalışmalarında bugün beşinci gündü. beşinci günde de Bursa'da, Bursa Kestel'de arama kurtarma çalışmaları sürdü. Ancak ilk olarak iki kilometrelik dere üzerindeki alan taranmıştı ve ekipler bu alan aramasına rağmen sonuç elde edememişti. on yedi yaşındaki Derya Bilen'e ait herhangi bir iz bulunamamıştı. iki kilometrelik alan genişletildi. Derenin bulunduğu alan, yani selin ulaştığı alan aslında on sekiz kilometreye kadar uzayabilen bir derenin üzerinde sel ulaşmıştı. Tabii ekipler iki kilometrelik alanın taranmasının ardından bir gölet oluşuyordu iki kilometrenin sonunda. Göletteki su da çekildi ancak yine ulaşılamadı ve ekipler daha sonrasında devam ettiler hat üzerinde. Son dakika itibariyle, yani saat on dokuz elli itibariyle de arama kurtarma ekipleri on yedi yaşındaki Derya Bilen'in cansız bedenine dere üzerinde ulaştılar. Beşinci gündeyiz arama kurtarmanın, hem havadan hem de karadan arama çalışmaları yapıldı. Çok yoğun bir ekip vardı. Başta jandarma arama kurtarma, AFAD, AKUT, BAKUT gibi birçok sivil arama kurtarma ekibi bölgede çalışma yaptı. Çalışmalara rağmen beş gün herhangi iz bulunamamıştı. Ancak şu anki bulunduğu noktanın, e, sele kapıldığı noktadan yaklaşık olarak iki kilometrenin de dışında bir alanda olduğunu özellikle belirtelim. Bu da direkt selle birlikte ilk sele kapılanlardan birinin Derya Bilen olduğunu aslında bize ispatlıyor. Çünkü çok uzak bir aslında ekipler iki kilometrelik alanda olasılık vermişlerdi. O kısımda aslında yoğun olmuştu. Ancak şu anki bulunanlar onun da dışında, bu da selle birlikte çok ileriye akıntıya kapıldığının aslında ispatı. Ekipler şu anda olay yerinde Derya Bilen'in cansız bedenine ulaştılar diyelim. Bizler de şu anda bölgedeyiz. Uzak bir nokta, bağ evinden, selin yaşandığı noktadan uzak bir nokta olduğunu da özellikle belirtelim. Bizler olay yerinden gelişmeler oldukça Bursa'dan aktarmaya devam edeceğiz. Şu anda kurtarma ekibinin yanı sıra yüz on iki acil servis ekipleri, jandarma ekipleri, tüm ekipler şu anda Derya Bilen'in cansız bedeninin bulunduğu noktaya sevk edildi diyelim.